Bir insanı en derinden yaralayan şey aşık olduğu kişinin kusurlarıyla sevdiği, yanlışlarıyla kabullendiği, gerçekten sevdiği kişinin onu bir gün bırakıp sen benden daha iyilerine layıksın cümlesidir. Bu cümle ayrılığın ikinci el bir makyaj malzemesidir. Siz de bu cümleyi duyunca içinizden dersiniz ki sen benim için iyiydin zaten. Neden gittin ki? Desene artık mertçe seni istemiyorum diye. Ve yaşadıklarınız, fotoğraflarınız, dinlediğiniz müzikler, izlediğiniz filmler artık bir hiç hükmüne geçer. Ve işin en zor tarafı buna alışmaktır. Çünkü insan buna alışamazsa yapacağı tek şey tek yönlü bir bilet almaktır. Biletin üzerinde isminiz, gidilecek yerse mezarlıktır. Sahi insan bunu ne kadar kaldırabilir ki? Herkes üzülme geçer der ama siz sanki onlar başka bir dil konuşuyormuş gibi ne dediklerini anlamazsınız bile. Çünkü çökmüşsünüz bir kere. Hani şu Hollywood'daki aşk filmleri var ya, onlar size çok basit gelir değil mi artık? Eğer sizin hayatınız bir filme çekilseydi ortada Hollywood mu kalırdı? Oradaki romantik filmler beş para eder mi sizin aşkınızın yanında? Siz bu aşka özendiniz, değer verdiniz. İşin en üzücü tarafıysa siz bu aşka güvendiniz. Siz de biliyorsunuz ki insanın en değer verdiği şeydir belki de güven. Onun yüzünden artık o güveni de kaybettiniz. Olacak şey mi? Biliyorum, olmayacak şey. Ve sen kardeşim o delikanlılığınla, güzelliğinle, helalliğinle böyle güzel şekilde severken o yalanlarıyla terk etti. Ve kazanan kim oldu biliyor musun? Sen oldun. Çünkü sen Allah'ın yanındasın. Bunu da böyle eklemek istedim. Sinirim bozuldu. Ne sinirli bir adam oldum artık ya.